Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızdayız. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Arkadaşlar demiştim ya. Dur yanlış dedim arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi Tuğberk hesabına gireceğim. 10 milyon abone olacağız. Olacağız derken yani çok abone var. Abone ve like atıp bir saniye yaparsanız çok mutlu olurum ya. Arkadaşlar lütfen abonelikten çıkmayın arkadaşlar. Çünkü ben çok üzülüyorum abonem gittiği için ya. Lütfen arkadaşlar beni kırmayın arkadaşlar. Lütfen. Ha arkadaşlar. Olur mu arkadaşlar lütfen. Ben abone olmam önemli bir şey ama siz abone olursanız çok güzel olur arkadaşlar. Abone olun ve like atın. Ben mutlu olayım. Lütfen yakında 100.000 abone olacağız. Arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar ya. Abone olun, like atın. Şimdi arkadaşlar bizim kulübümüze gelmek istiyorsanız ben bu kulüpte değilim normalde. Yani ben bir yeni kulüp kurdum. İsterseniz gelebilirsiniz. Dur yanlış yazdım. Krallar gelecek. Gelecek. İlk başta bunu basacaksınız. Burada benim Colt ile Edgar hesabım var. 37 karakterim var. Şey olduğu için neydi? Bazıları 23 karakter kaldı normalde. Yarın gelebilir belki. Ben Kit'i 525 kupa yaptım arkadaşlar. Benden Mecha Colt, Mecha Edgar çıktı. Çok şanslı bir hesap bu. Bize galiba birisi katılmış. İsmini bilmiyoruz ama bu hesaba katılmak istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. İsterseniz gelebilirsiniz. Bu benim hesabım. Amber'ım var. 71 karakterim var. Arkadaşlar. Ziggy'nin iki tane gizemli kostümü var. Spike'ın da destansı kostümü var. Crow'un da Süper Ender kostümü var. Sandy'nin hiç kostümü yok. Amber'ın da hiç kostümü yok.
Surge'ün desans kostümü var. Draco'nun ender kostümü var. Ziggy'nin gizemli. Neydi? Cici diyor abim ama Gigi normalde arkadaşlar. Şimdi bir maç atıyoruz arkadaşlar. Hangi karakterle oynayayım arkadaşlar? Ben bir Gigi ile oynayayım. İnşallah maç 6 maç evet diyeceğim arkadaşlar ve kaç kupa kazanacağız ona bakacağım. Basketbol oynayayım. Cici. Ben de Cici demeye başladım, alışkanlık oldu. Şimdi Gigi ile ya da Cici, Cici mi Gigi mi anlayamadım, ben Cici diyeceğim. Gigi çok değişik geliyor ama normalde Gigi. Ne? Atamadık. At. Hayır, direkte patladı hep. Şimdi arkadaşlar, eğer bu maçı yenersek abone ve like atmayı unutmayın. Sıkıntı yok arkadaşlar, gol yersek de. Şimdi ben maçı çevireceğim arkadaşlar. Maçı çevirmek, bu maçı yenersem arkadaşlar belki like atıp abone olabilir. Eğer ben bu maçı yenseydim, yenilseydim abone ve like atıp abone olmazdınız bence diye düşünüyorum. Arkadaşlar eğer abone yani bir adam arkadaşlar benim işim var, görüşürüz. Öpüyorum sizi. Bay bay.